Kanka ben almadım da. İstersen atayım. Şimdi elimde frenzy var lan.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Sis atıyorum. Dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor.
Kapı var. Kapı diyorum, duvar var ama.
Şahin uçtu.
Spike'ı aldım.
Yavaş. Dolduruyorum.
Dönelim mi? Dönelim mi be?
Dön dön dön.
Buraya giremeyiz lan.
Burası.
Dolduruyorum.
Hadi be. Silah bokunu öldük ama. Orada kanka. Önüne çıkacak kanka ikisi.
Ortada düşman var. Ortada düşman var.
78 euro.
Evet arkadaşlar merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her gün düzenli olarak video atmaya çalışıyorum. Valorant'a yeni başladım ve kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Beğenip takip ederseniz çok sevinirim. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun. İzlemeniz yeterli. Sizi seviyorum.
Ananı sikeyim, deş atamadım.
Bir düşman kaldı.
Aldım.
Onun da 37.
Ama büyük resmimde yerin yoktu zaten.
Sadece durup beklesem de herkes ölür, ben kalırdım ama <laughs> mermiler işi daha çabuk hallediyor.
Phoenix Vandal'da Gaia mı var?
Faz var.
İstesene sana zaten.
Teçhizat lazım.
Eyvallah.
Dolduruyorum.
Yakar.
Sis atıyorum.
Burası.
Ortada düşman görüldü.
Hop yukarı.
Gizlice bakmak yok. B'de düşman görüldü.
Gözlere dikkat.
Devirdim.
Tamam bıçağı yiyorum.
Kadronu geliştir.
Ah 87 mitte ya.
Oldu bitti. Kısa bir mola.
Kazanmayı severim.
Kanka ben...
Dolduruyorum.
Siz bana niye atıyorsunuz Spike'ı ya, manyak mısınız siz?
Sky gel, Sky gel. Ha dur, gerçi onlar midden oynamış. Gel gel oynayalım.
B'de düşman var. Hadi yoluna.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Helal be.
Oğlum nerede öldürdüğünüz adamlar amına?
Ağızlarına vurduk. Spike burada.
Şah damarlarına dalalım. Dolduruyorum.
Dikkat.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Of rezillik.
B'de düşman görüldü.
Hop yukarı.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Infosu yok mu?
Spike kuruldu.
Burası. Ultim hazır. Sen kimsin ki beni öldüreceksin?
Helal.
Aman diyeyim, yavaşlatma alanlarına yakalanmayalım. Çok eğleneceğiz.
Kanka midden direkt çıkın.
Sesleri salıyorum.
A'da düşman var.
Görüş kısıtlanıyor.
Aa.
Smoke içi.
A'ya dönelim.
Oyna ya.
Dolduruyorum.
Arkanız geliyor beyler. Omen geliyor arkandan. Jet arkanızda, haberin olsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kör oldum Jet.
Görmedim görmedim.
Ah.
Şanslı çoraplarımı da çektim. Savaşa hazırım.
Phoenix 186.
Silah verebilecek var mı?
Eyvallah.
Dolduruyorum.
O ne kanka? At bana da atsana.
Teçhizat lazım.
Oo lan bu güzel. Amına koyayım ben de kronomi aldıydım. İğrenç ya artık sevmiyorum.
Değişik mi kronomiyle bana atsana kanka.
Kanka ben ya.
Neyse sonraki el.
Tamam.
Diğer aynen diğer el yapalım.
Dolduruyorum.
Sıradaki gelsin.
Temizlendi. Ultim hazır. Şahin uçtu.
Hop yukarı.
Sesleri salıyorum.
Ya.
Spike B'de
Omen ne alaka?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Spike bende.
Gittim mi sandınız?
Spike yerinde.
Amına koydum. Adama bedavadan kill verdim.
Bir düşman kaldı.
İçeride o.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne?
Adamsın.
Nice oğlum. Bu ne be?
Oturmaya gelmedik.
Kim istiyordu kronomi?
At bana kanka.
At bana seninkinden.
Teçhizat lazım.
Bana da var. Phantom.
Teçhizat lazım.
Phantom.
Phantom yok bende kanka. Vandal var sadece.
Ha, tamam.
Dolduruyorum.
Kazık çaktım, gitmiyorum.
Oğlum çok güzel lan. Bu skin beğenilmez mi?
Kanka mid kanka. Ay bizim base kanka orospu çocuğu.
Spike B'de düştü.
Vuramıyordum az daha.
Ortada düşman var. Ortada düşman var.
Bir düşman kaldı.
Aynen orada yorum. Kanka OP şey adamda o var. Niye duruyorsun ki önünde?
Başladım.
Spike yerinde.
Sen main'e geç ben.
Main kanka. Ses verdi. Görüş verme.
Başına yorulmasaydın keşke.
Dışlasaydık keşke lan.
Bu silahlar hiç fena değil ama müsaadenizle kendi silahlarımı da getireceğim.
İstiyor musun kanka? Ha, var mı elinde?
Phantom istesen.
A girelim bence bu tur.
Silah verebilecek var mı? Teşekkür
Al bende al seversin bunu. Kulüp kulüp ediyor.
Guluk guluk guluk.
Burası. Suyun ısındı senin Phoenix.
Mid'den geleceğim.
Şahin uçtu. Gizlice bakmak yok. Av vakti.
Boş.
Ortada düşman var. Eğil. Ultim hazır.
Kanka 80 ne ya?
Hop yukarı.
Oynadı oynadı oynadı.
Dikkat.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Hadi biraz hareket.
Ölmüyor
Burası.
A'da düşman.
Üste döndüğümüz gibi yatacağım. Hak ettim bence.
Çok güzel çekişi falan ya, bayılıyorum. Şu silah bir gelse alacağım direkt.
Dolduruyorum.
Param olursa tabii.
Guronami.
Kanka midi kapatıyorum direkt.
Bu kısma bayılıyorum.
Buraya.
<clears throat>
Şurayı da kapayım mı?
Güldük eğlendik.
Sesleri salıyorum.
Ölme vakti.
Burada don kaldım.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
B'de düşman var.
Oha. Mid 2 kanka.
Dolduruyorum.
Kanka orada durun.
Guronomamiz gitti ya. Guronomi.
Biri gitti.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Dolduruyorum.
Kanka nereye gidiyorsun?
Üzgün.
Helal.
Keşke konuşarak
<laughs>
Ne?
anlaşabilsek.
Ah Jet ah. Senin yüzüne bedavadan ölüyorum ben.
Kanka adam önümde ne yapayım?
Nişan al ve ateş et.
Adamın içine mi gireyim?
Bu kadar basit aslında.
Kanka ben
Teçhizat lazım.
Adamın olduğu yere atmam lazım.
Kanka.
Q'mu atıyordum. Sen şey yaparsın diye o yüzden ben öldüm.
Kuronomi atsana kanka.
Atayım kanka. Al bana sen.
Aynen. Yapacağım oraya.
Kanka mid oynayacaksınız mı? Ona göre mid'i kapatacağım.
Yok.
Chamber oynuyor herhalde ya midde.
Bol şans dostlarım.
Phoenix, Phoenix kalkan çek kalkan. Kalkan.
Eyvallah kanka.
Sıradaki gelsin.
Ultim hazır. Görüş kısıtlanıyor. Birini buldum.
Spike yerinde.
Ya siktir git 105 yemiş kanka. Kimsin canı yok.
Ay ya.
Önüne düşecek.
Bir düşman kaldı.
O da mıydı ya? Silah.
Sen süpersin ya.
Bakalım bizim için bu sefer ne planlamışlar. Artık ölü sayılır.
Dolduruyorum.
İşim geldi ya. Neyse güzel. Phoenix videosu yoktu. Ya girme pink ama.
Önce hangisini alırsın?
O nereden geldi?
Spike B'de düştü.
Oğlum o TP attı oraya atmadı ki, baktım ben oraya.
Senin arkandaymış lan.
Teleport attı muhtemelen.
Attı da kanka oraya baktım yoktu ama. Bir tane daha mı attı?
Bu smoke'un içinde yanında attı herhalde ya.
Adamın üstüne deş attım yalnız.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Yine kazandım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şaka. Şaka ya, şaka şaka.
Bu yarının son turu.
Herkes ne gerekiyorsa alsın.
Kanka bir dropla var mı ya? Thank you.
A oynayalım bence bu tur ya.
O zaman ben smoke'larımı düşüyorum B'ye doğru.
Ben de ses verip geliyorum ama.
Bana bakmayın. Odaklanın.
Silah var.
Şahin uçtu.
Sesleri salıyor.
Burası.
Elbow var.
Çekti.
Dolduruyorum.
Var burası Phoenix sana da gel.
Dolduruyorum.
Oğlum buradaymış lan.
Dolduruyorum.
Spike yerinde. Hop yukarı.
Bir düşman kaldı.
Ya siktir git, nereden çıktın sen? Orospu'nun çocuğu.
Gözlere dikkat.
Vuramadım.
Önüne çıkacak Jet, önüne çıkacak. Nice Jet.
Taraf değiştiriliyor.
Acayip bir şey. Bize aynı şey.
Dolduruyorum.
Bir tek bana mı öyle? Teçhizat lazım.
Yağmacı isteyen varsa veririm.
Teçhizat lazım.
Thank you.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık.
Güzeldi ya. Takım çok güzeldi. Takım güzel olunca zaten kötü oynasam bile oyun güzel gidiyor. Yani